Denizli'de Teknik Tekstile Dönüşüm Projesi'nin Danışma Kurulu Denizli Ticaret Odası'nda toplandı. D T O Başkanı Uğur Erdoğan, eş başkanlığını Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı ile yürüttüğü toplantıda katılımcıları çalışma esasları hakkında bilgilendirdi. Ayrıca katılımcılarla projeleri ve faaliyetlerine yönelik görüştü. İstişarelerde bulundu Başkan Erdoğan, bu arada projelerini daha etkin kılmak için yeni projelerle destekleyip büyüteceklerini açıkladı. Denizli'de teknik tekstile dönüşümü destekleyecek yeni projelerle Denizli Teknik Tekstil Merkezimizi geliştirmeyi ve hizmetimizi arttırmayı hedefledik diyen Denizli Ticaret Odası Başkanı Uğur Erdoğan, iş dünyasına Denizli Organize Sanayi Bölgesi'ndeki Denizli'de Teknik Tekstil Merkezlerinin yanında Denizli Organize Sanayi Bölge Müdürlüğü ile birlikte Güney Ege Kalkınma Ajansı'nın destekleriyle bölgede bir ilk olacak mesleki ve test eğitim merkezini kuracaklarını, bu arada Avrupa Birliği'nin desteklerinden faydalanmaya yönelik Tekstil Sektörel Mükemmeliyet Merkezi'ni açacaklarını, ayrıca uluslararası ortaklarla kümelenme projelerini başlatacaklarını ve Güney Ege Kalkınma Ajansı'nın desteğiyle Denizli'de ithal edilen ürünlerin Türkiye ve dünyadaki büyüklüğünün tespiti teknik destek projesini uygulayacaklarını müjdeledi.
Denizli Teknik Tekstil Merkezi'nde uçak, helikopter, otomobil, drone, yat, kayık, kano parçaları, kayak takımları, golf sopasının numunesinden tutun, itfaiyecilerin kullandığı yüksek ısıya dayanıklı kumaşlar elde edilecek.
So in this center, so the pieces for the some production from planes to cars and uh, farm products because of health, uh, packaging, also textiles machine, medical applications, so smart textiles can be subject
Sağlık, tekstil ve ambalaj ürünlerinde ultrasonik dikiş makinesiyle hava geçirmeyen dikişler yapılacak. Akıllı tekstiller üretilecek. Kişiye özel verileri toplayıp analiz ederek ihtiyacını karşılayacak etkinlikte tekstil ürünlerinin numuneleri burada üretilecek.
in the so, so the center produce
Kuraklığı da çare olacak. Kuraklığa biliyorsunuz son zamanlarda her gittiğimiz yerde biz G K'da da geçen toplantıdaydık. Yönetim kurulu üç il büyükşehir valilerimiz vardı. Konunun, gündemin çoğu suyla ilgili, gelecekle ilgili. Onun için burada bunu da mesela ben çok önemsiyorum.
in many
Belki bu konuda bir sürü yatırımcı da bulabiliriz.
meetings
Ne diyoruz?
and, and uh,
Sentetik ürün, yani susuz boyama.
so this is in center and we have the machine
Susuz boyama. Bu susuz boyamayın birinci aşamada nelerde yapabiliyoruz? Sentetik ürünlerin ve pamuk lifler susuz ortamda boyama yapılabilecek.
to provide without water and this
Şimdi projemiz kapsamında seminerler düzenledik.
in the scope of the project we have
Web seminerimize katılan yüz yetmiş üç kişi. yüz yetmiş üç kişiden kasıt firma.
Bunun içerisinde tekstilci var, kimyacı var, boyacı var, haşılcı var, tuzcu var. Aklınıza ne geliyorsa. yüz beşi KOBİ statüsünde üyelerimizin temsilcileriydi. Projemizin ayrıntılarını o gün detaylı bir şekilde anlattık. Üretimimiz, üretimimizin ev tekstillerine göre katma değeri yüksek teknik tekstillere dönüşümünü sağlayacağız. KOBİ'lerimizin yeni pazarlara girişini, daha yüksek karlar elde etmesini istiyoruz. Bu konuda eğitimler veriyoruz, vermeye de devam edeceğiz. Denizli'de Teknik Tekstil Merkezimiz, merkezimizin yanında aynı zamanda yine odamızın ortaklığında bölgemizde ilk olacak Güney Ege Kalkınma Ajansı güdümlü proje destekleriyle Denizli Organize Sanayi Bölgemizde mesleki ve test eğitim merkezi kuruyoruz. Teknik tekstil ile tekstil teknolojisinin yer aldığı mesleki eğitim merkezlerimizin yan yana olmasıyla işletmelerimiz tüm iş geliştirme, eğitim ve danışmanlık hizmetlerini tek noktada oluşturacağız. Denizli'de teknik tekstilin dışında iki üç projeyi de e, orada gerçekleştireceğiz. Yine Güney Ege Kalkınma Ajansımızın desteğiyle Denizli'de, bu da çok önemli ve kıymetli, ithal edilen ürünlerin Türkiye ve dünyadaki büyüklüğünün tespiti teknik destek projemizi de başlatıyoruz.